Herkeslere selamlar. Rehber Matematik'te matbook on birinci sınıfta yepyeni bir video ile karşındayım. on dördüncü dersimize geldik. Bu video ile birlikte artık trigonometrik fonksiyonların, nasıl ki her fonksiyonun grafiği varsa trigonometrik fonksiyonların da grafikleri var. Grafiklerinin nasıl çizildiğinden bahsedeceğim. Önce bu derste sinüs ve kosinüsü bitireceğiz. Bir sonraki derste ne yapacağız? Tanjant ve kotanjantın grafiklerine bakacağız. Ama önce sin, kos grafikler. Gönder. Gönder gelsin hocam diyorum. Yine iki sayfalık konu anlatımımız var. Ee, bu sefer daha çok konuya yoğunlaşıyoruz. Daha çok o grafiklerin nasıl çizildiğine yoğunlaşıyoruz. Ama sen sonrasında o farklı tipte sorular nerede dersen bu video ders kitabında değil. Soru avcısı kitabını açıyorsun. Soru avcısı kitabını açıyorsun. Soru avcısı kitabında sayfa, sayfa demeyelim de biz daha doğrusu kaçıncı dersi açıyorsun? on dördüncü dersi açıyorsun. Burada daha farklı grafik soruları var. Onlara bakıyorsun ama ben sana önce işin mantığını bu videoda öğretiyorum. Peki nedir işin mantığı hocam, anlat bakalım dersen. Önce sinüsün grafiğiyle başlayalım. İster sinüs ister kosinüs. Grafik çizerken önce belli bir adım sırası yapacaksın kendine. Biz senin adına yaptık burada o sıralamayı. Peki nasıl çizilir hocam bu grafikler? Bana bir ayrıntılı anlatır mısın? Önce grafiğe bakacaksın. Adam mı <laughs> falan diye. Yok yok. Önce grafiğe bakıyorsun. Kimin grafiği? Sinüs x'in grafiği isteniyor benden. Birinci adımda şunu yapacağız. Önce periyodu bulacağız. Hocam periyodu bulmak niye gerekli? Tamam, geçen ders öğrettin. Arkadaşlar grafiği hangi aralıkta çizeceğimizi gösterecek. Hangi aralıkta çizmeliyim? Hani şimdi ben koyduğumda o birim çemberi ya da özür dilerim x y koordinatını karşıma koyduğumda sonsuza kadar onun grafiğini çizebilirim. Tamam da hangi aralığı çizmem benim için yeterli? Sonuçta bunlar periyodik fonksiyonlar. Sinüs fonksiyonu belli bir aralıktan sonra kendini tekrar edecek. Hep benzer şekilde ilerleyecek. Madem benzer ilerliyor, biz onun periyodunu bulalım. T'sini bulalım. Hangi aralıkta çizmemiz gerektiğine karar verelim. iki pi'lik aralıklar bize yetiyor. Örneğin şu sıfır iki pi aralığında çizebilirsin. Hayır hocam ben o aralıkta çizmeyeceğim. iki pi dört pi aralığında çizeceğim. Ya senin paşa gönlün bilir, sen nerede çizersen çiz. Yeter ki kendine iki pi'lik bir aralık seç ki tekrar edip dursun kendini bizim neyimiz? Oradaki fonksiyonumuzun grafiği. Anlaştık mı? Biz tabii ki burada sıfır iki pi aralığını kullanacağız. Peki bu sıfır iki pi aralığında kullanacağım sinüs fonksiyonunun bildiğim değerleri bana gerekiyor. Varsa bildiğim değerleri, o değerleri bileyim. Gideyim grafik üstünde işaretleyeyim. İşaretledikten sonra grafiği oluştururken de o noktaları birleştireyim. Olay bundan ibaret. Tıpkı bir fonksiyon grafiği gibi. Örneğin biz sinüs x ifadesinde sinüs sıfırın ne demek olduğunu biliyor muyuz? Hatırlamayanlar için galiba ufak bir hatırlatma gerekiyor burada. Bunun hatırlatması sadece birim çemberden yapılır arkadaş. Birim çemberde şurası ki burası sinüs ekseni, sıfır derecelik açı çizdiğimizde hiç ilerlememiş oluruz. Cevabımız ne olur? Sıfır olur.
Pi bölü ikiye, yani bu tepeye geldiğinde nereyi kesersin? Buraya kaç birimlik yol almış alırsın? Bir birimlik. Tekrar biz pi'ye geldiğimizde sıfırı görmüş oluruz. üç pi bölü iki aşağısıdır. Aşağısı eksi bir değerindedir. Eksi bir olur. iki pi nedir? Tekrar başa dönersin. Yine orası sıfırdır. Bakın sıfır iki pi aralığında çiziyorum. Neden? Benim periyodum orası çıktı da ondan sinüs fonksiyonunda. Şimdi tek yapacağım grafiği çizmek, x y koordinatını çizmek. Bana hangi noktalar gerekiyor? sıfıra sıfır noktası. Pi bölü ikiye bir, pi'ye sıfır, üç pi bölü ikiye eksi bir, iki pi'ye sıfır. Tamam mı? Şimdi ben burada grafiğimde bazı nokta nokta alanlar çizmem gerektiği için bir saniyeni alacağım. Orada kendim bir şeyler ekleyeceğim. Hop, tamamdır. Ben de hemen nokta nokta çizgilerimi hazırladım. Geldim senin için. sıfıra sıfır noktasını işaretleyeceğiz. Önce gittim sıfıra sıfır noktasını gösterdim. Pi bölü ikiye denk gelen değer kaç hocam? bir. bir nerede? Burada. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bak benim pi bölü iki, hatta şu pi biri uzatalım böyle nokta nokta. Buradan buraya bir nokta birleştirelim. Bizim işaretlememiz gereken nokta pi bölü ikiye bir noktası işte gösterildi. Pi'ye sıfır noktası. Pi'ye sıfır noktası neresi burası? üç pi bölü ikiye eksi bir. üç pi bölü iki burada eksi biri göstermem gerekiyor. Eksi biri şöyle bir uzattım. İşte tekrardan şuradan çizdim. Pi bölü ikiden eksi birin çizgisine doğru onu da birleştirdim. iki pi ile de sıfırı birleştirmem yeterli. Şimdi tek yapacağım şey bu grafiği çizebilmek için ne yapıyoruz? Noktaları birleştiriyoruz. Tabii böyle doğrusal birleştirmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle eğri şeklinde birleştireceğiz. Bak burada artıyor, burada azalıyor. Böyle kıvrımlı kıvrımlı pek güzel yapıyoruz. Burada bitiriyoruz. Bizim gerçekten sıfır iki pi aralığında dikkat edersen sıfır iki pi aralığında grafiğimiz nasıl davranacak? Tıpkı buradaki gibi davranacak. Bundan sonrakilerde aslında burada ne yaptıysam, öncesinde ne yaptıysam tıpkısının aynısı şeklinde sonsuza kadar aynı kalıpları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani biz hangi periyotta çizdiysek diğer bütün periyotlarda da aynı şekilde bizim ne yapacaktır? Fonksiyonumuz davranacaktır. Bu temel anlamda sinüs x fonksiyonunun davranışıdır, geçtiği noktalardır. Peki işleri biraz değiştirsek. Hocam direkt sınavda hocamız sinüs x'in grafiğini sorabilir mi? Direkt onu sorma ihtimali düşük be. Ne yapalım biliyor musun? Biz iki sinüs x artı biri soralım. Şöyle bir yudum kahvemizden alalım. Ve zaten e, fonksiyonun grafikleri sorulabilen bölgelerden biridir. Peki böyle bir soru geldiğinde karşına tabii ki bu maddeleri altına yazmayacaklar. Ben sana kolaylık olması açısından koydum. Karşına bu geldiğinde ilk yapacağın şey neydi? Önce periyot bulmak. Periyot nasıl bulunuyordu? Sinüs x'in önce kuvvetine bakıyordun. bir var. bir varsa ne yazıyordun? iki pi yazıyordun. Altına mutlak a yazıyordun. Gel bakalım iki pi'mi yazdım. Mutlak a dedim. X'in önündeki katsayı diğer hiçbir sayıyla ne yapmıyorduk biz? İlgilenmiyorduk. Ne çıktı? iki pi çıktı. O zaman ben iki pi kadar bir yer bulduğumda kendime o aralıkta grafiği çizebilirim. Hangi aralığı seçiyorum kendime?
sıfır iki pi aralığını kendime seçiyorum. Sınav anında geliyorum, adım adım önce şunları yazıyorum. Bak, üstünü sarıyla boyadığım yerlere önce sınav anında kutucuklarla yazıyorsun. X yazıyorsun. Ne olabilir? sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki, iki pi. Bunlar bizim bildiğimiz değerler. Bildiğimiz değerlerden o noktaları geçireceğim için bu noktaları ben kendim koydum öncesinde buraya. Şimdi sinüs x yani sinüs sıfır değeri kaça eşittir? Hocam sıfıra. Sinüs doksan yani pi bölü iki kaça eşittir? bire. Sinüs yüz seksen sıfır. Sinüs iki yüz yetmiş eksi bir. Sinüs iki pi sıfır. Bunlar zaten bizim bildiğimiz değerlerdi. Şimdi ben neyi istiyorum soruda? iki sinüs x'i istiyorum. Önce iki sinüs x'e ulaşalım. Sonra üstüne bir ekleriz. Ya da hocam ben hepsini aynı anda yapabilirim. iki ile çarpıp bir ekleyebilirim dersen direkt şu adıma geçebilirsin. Tabii ki buradan puan kırma falan yok. Ben sadece kolaylık olması açısından böyle adım adım ilerliyorum. iki ile çarptım sıfır, iki ile çarptım, iki ile çarptım, iki ile çarptım, iki ile çarptım. Şimdi bu çarptım iki sinüs x'e ne ekliyorum? bir ekliyorum. bir ekledim, bir ekledim, bir ekledim, bir ekledim, bir ekledim arkadaş. Şimdi benim elimde artık iki sinüs x artı birin buradaki değerlere göre aldığı değerler var. Gideceğim onları grafik üstünde göstereceğim. Mesela birden geçecek. Önce birin yerini bir gösterelim. bir burası olsun. Sonra bak üçten bir yerden geçiyor. üçün yeri burası olsun. Bir de eksi birden geçecek. Eksi birin yeri de burası olsun. Şimdi ben birin yerinden şöyle nokta nokta bir çizeyim. üçün yerinden bir nokta nokta çizeyim. Bunları göreyim. Bir de eksi birin oradan çizeyim. Hepsini bir görmüş olayım. Ne yapıyorum? sıfırda bire gidiyorum. sıfırda bire gidiyorum. sıfırın üstünde biri işaretledim. Pi bölü ikide kaça gidiyorum? üçe gidiyorum. Pi bölü iki burası. üçe gideceğiz orada. Pi bölü ikiden ne yapıyorum? üçe bir doğru çiziyorum. Tak burayı işaretliyorum. Pi'de nereye gidiyorum? bire gidiyorum. Pi'yi buluyorum. Buradan bire gideceğim. Burayı çiziyorum. Buraya noktamı yapıştırıyorum. üç pi bölü ikide nereye gidiyorum? Eksi bire gidiyorum. Eksi bir neresi burası? Hemen geliyorum aşağı doğru. Eksi bir burası diyorum. Çat burayı da işaretliyorum. iki pi'de nereyi işaretliyorum? biri işaretliyorum. Bakıyorum iki pi burası, bir neresi burası? Çat diye burayı da vurduk mu vurduk. Şimdi tek yapmam gereken orada estetik bir grafik çizmek, tamam mı? Böyle artan bir grafikte geliyorum. Tekrar azalıyorum, azalıyorum, azalıyorum. Hop tekrar buradan kıvrılıyorum. Böyle devam ediyorum. Aslında bu grafik ne yapıyor? Sonsuza kadar az önce yaptığım hareketlerinin aynısını tekrar ederek devam ediyor. Biz ne yaptık? Neredeki aralıktaki grafiği çizdik biz? sıfır ile iki pi aralığındaki grafiğini çizdik. Yani bunun periyodu olan bölgedeki grafiği çizdik. Anlıyor muyuz bu grafik sorularını? Hiç de öyle düşündüğün kadar zor değil, değil mi? Gayet kolay çıkıyor değil mi? Hadi inşallah bakalım. No limit. Ne, ne diyeyim? No limit yazmıyordu bunu. Don't rush. Don't rush. Hadi gel bakalım. Niye don't rush dediysek değil mi?
Sonra ikideyim. Bakayım sığıyor ekrana. Hiçbir problem yok. Yine başlıyoruz. Bu sefer yine grafiğimizin denklemimiz verilmiş. iki eksi üç sinüs x. İlk yapman gereken şey neydi arkadaşım? Periyodu bulmaktı. Periyodu bulacağım. Periyot ne? Üstündeki kuvvete bakıyorsun bir. iki pi'den başlıyorsun. X'in önündeki katsayıya bakıyorsun bir. iki pi bölü birden tabii ki mutlak bir diyeceksin ama değişmiyor bir şey. Biz nerede çizmemiz yeterli? sıfır iki pi aralığında çizmemiz yeterli. O zaman başlayalım dedim ben hemen. sıfır ile iki pi'yi gösterdim. O aralıkta bildiğim sinüs değerlerini yazacağım yerine. Hocam biz kırk beş dereceyi de biliyoruz. Pi bölü dördü de yazamaz mıyız? E yaz tabii de. Yani göstermesi zor. Kök iki bölü iki bir tam sayı falan değil ya. E niye onlarla uğraşasın? Bildiğin değerlerle uğraş diyoruz biz. O yüzden ben bu değerleri kullanıyorum. Sinüs x sıfırda nedir? sıfırdır. doksanda birdir. yüz seksende sıfırdır. iki yüz yetmişte eksi bir. yüz seksen pardon üç yüz altmışta da yine sıfırdır. üç sinüs x. üç ile çarpıyorum. üç ile çarpıyorum. üç ile çarpıyorum. üç ile çarpıyorum. Bakın ben üç sinüs x elde ettim ama bana ne lazım? Eksi üç lazım. O zaman buradaki bütün değerleri şimdi neyle çarpıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Tabii ki sıfırları eksiyle çarpmanın bir anlamı yok. Şu değerleri elde ettik. Şurası ne oldu artık? Burası artı üç oldu. Her şey yolunda. Bir de bana ne lazım? iki lazım. Herkese iki ekliyorum. iki ekledim. iki ekledim. iki ekledim. iki ekledim. Bir daha iki ekledim. Bakın ikiye gideceğiz, eksi bire gideceğiz. O zaman bu değerleri hemen gidelim. Eksen üzerinde gösterelim. Şurası bir. Bir dakika, biri çok yukarı yazınca ikiye yer kalmayacak. bir, iki var. Bir de göstermemiz gereken beş var. Bir de aşağıda kaç var? Eksi bir var. Şimdi bunların hizalarını bir gösterelim de biz. Gerisi çok daha kolay olacaktır biliyorsun. Grafikte artık tek yapacağın bunları e, noktaları birleştirmek. Noktaları birleştirdikten sonra da zaten grafiğin oluşacak. Sen artık burayı çözdün. Sıfırda kime gidiyorum? ikiye gidiyorum. Demek ki şuradan ikinin hizasından başlayacağım. Sonra kime gideceğiz hocam? doksanda eksi bire gideceğiz. doksanda eksi bir dediğimiz yer burasıdır. Onun da nokta noktasını çizelim de bir yanlışlık olmasın. Tamamdır. yüz seksende kime gidiyoruz? ikiye gidiyoruz. yüz seksende iki dediğim için burayı işaretliyorum. Çat ikiyi de işaretledim. Geldim. Şunu işaretledik bu arada. üç pi bölü ikide iki yüz yetmişte kime gidiyorum? beşe gidiyorum. beşe kadar çıkartıyorum grafiğimi. Burayı işaretledim. Sonra yüz seksende tekrar kaça geldik? ikiye geldik. O zaman tekrardan ikiye geri dönüş yapıyorum. Şurayı işaretledim. Grafiğimi yine başlatıyorum. Bak şöyle kıvrımlı güzel bir grafik çizmeye çalışıyorum. Böyle bırakıyorum ama aslında bu grafik nerelere kadar gidiyor? Sonsuzlara kadar gidiyor arkadaşlar. Nasıl geldiyse, daha doğrusu bu grafik burada muhtemelen yukarıya doğru gidecek. Çünkü ikinin hizasına bak yukarıdan geliyor. Muhtemelen şuradan geliyor bu grafik, değil mi? O zaman buradan aslında azalarak geliyor. Ben onu yanlış çizmiş olabilirim ha. Şimdi şöyle çizsem çok daha güzel olacak. Hocam burada artan mı azalan mı geliyor? Bunları nasıl ayarlayacağız? Aslında bunlar türev bilgisiyle daha çok oluyor. Ama sen bu şekilde e, biraz daha kaba taslak dediğimiz çizimle de yapsan bizim sınavlarımızda kabul olacaktır arkadaş. Bak sıfırla hangi aralığı çizdim? Sıfırla iki pi aralığında ben sana bir periyot içerisinde ne yaptım? Bunu göstermiş oldum. Anlaştık mı sinüs grafiğinde? Sinüs grafiği ile ilgili galiba kafada soru işareti kalmadı.
Dilersen gel kosinüse de geçelim. Aynı mantıkla ben sana kosinüsü de anlatayım. Üstüne iki de örnek çözelim ama muhakkak ama muhakkak. Soru avcısındaki soruları çözmezsen istediğin verimi alamazsın. Ekstra soru tipleriyle bunu pekiştirmelisin. Sadece sinüsle, sadece kosinüsle ilgili o on dördüncü dersteki soruları çöz. Çözemediklerinde muhakkak videoları izle. Hatta artık, artık ne var? Uygulamamız da çıktı bildiğin gibi. Şöyle bir saniye uygulamamızı da göstereyim. Pomodoro uygulamamız da var. Pomodoro diyorum ya. Pomodoro uygulaması zaten vardı. Şurada şey uygulaması da var artık. Rehber Matematik video çözüm uygulaması iOS'ta da var, Android'de de var. Girebilirsin, oradan izleyebilirsin. Mesela ben kaçıncı kısmı açacağım? on dördüncü kısmı açacağım. Bak MatBook serisi burada. Soru avcısı yazıyor burada. Şunun ışığını biraz daha kapatırsam sen çok daha net göreceksin bence. Soru avcısı yazan kısmı gösterdim. Bana değil arkadaş, şuna. Heh, soru avcısını da işaretledim buraya. Kaçıncı dersi açacağız? on dördüncü dersin videolarını açacağız. Allah'ım şu güzelliğe bak. İstersen uygulama üzerinde çöz. Yani bak, kitap yanında değil mi? Abi hiç fark etmez. Ya böyle bir güzellik var mı arkadaşlar? Daha ne yapalım sizin için? Bak birinci soruyu buradan görebiliyorsun. Dördü, üçüncü soruya bastım yanlışlıkla. Dördüncü soruyu gördüm. İstersen buradan işaretleyebiliyorsun arkadaş. Bak işaretleyebiliyorsun, testi bitir diyorsun. Kaç tane doğru, kaç tane yanlışı görüyorsun. Yetmiyor, yetmiyor. Onun video çözümlerini de izliyorsun. Aslında dijital bir kitabı yanında gezdiriyorsun. Dedik ya, bir kitaptan ötesi bu arkadaşlar. Geldim fx eşittir kosinüs x fonksiyonunun grafiğinin çizilmine. Hadi gel bir de bunu anlatalım sana. Fonksiyonun periyodu önce bulunur. Az önce de anlattım. Birinci adımda ne yapıyorduk? Periyot buluyorduk. Peki kosinüsün periyodu nedir? iki pi'dir. Ama her zaman kosinüs gel- denk gelmeyecek. Kos kare gelebilir, kos üzeri dört gelebilir. Bunların da grafikleri bizden istenebilir. Periyot değişebilir. O yüzden her soruda ayrı ayrı bulacaksın. Geldim ikinci adıma. Tıpkı sinüste yaptığımız gibi önce bizim tablomuzu oluşturacağız. Hangi aralıkta bakacağız? sıfır ile iki pi aralığında bakacağız. Kime bakacağız? Kosinüs x'e bakacağız. Kosinüs sıfırın değeri nedir? birdir. Pi bölü ikinin değeri sıfırdır. yüz seksenin değeri eksi birdir. üç pi bölü iki sıfırdır. iki pi de tekrardan neyi alacaksın? biri alacaksın. Aldığım bu değerleri gelip nerede göstereceğim? Tabloda göstereceğim. Tabloda göstermem gerekiyor sadece. Şimdi şöyle biraz da görebilmem için şöyle bıraktım. sıfırda bire gideceğim. sıfırın olduğu yerde biri işaretledim. Pi bölü ikide kime gidiyoruz? sıfıra gidiyoruz. Hemen ha, pi bölü ikide sıfır zaten buradayız. Pi'de eksi bire gideceğiz. Hemen eksi birin hizasını çiziyorum. Yukarıda artı birin hizasını çiziyorum. Pi'de nereye gidiyormuşuz? Eksi bire. Hemen onu da işaretliyorum. üç pi bölü ikide sıfıra gittim. iki pi'de tekrar kaça çıktım? bire çıktım, geldim orada da kaçı işaretledim? bire. Grafiğimi artık çizebilirim. Grafiğim şöyle geldi. Şöyle bitirdi. Ama aslında bu grafik ne yapıyor? Sonsuza kadar aynı şekilde, aynı bu periyotta nasıl davranıyorsa diğerlerinde de kopyala yapıştır şekilde sonsuza kadar devam ediyor. Çünkü biz tek bir periyotta çizdik. Zaten periyodun anlamı ne? Tekrar edendi. Bak bunlar kendini hep tekrar ederek ilerleyecek diğer aralıklarda da. Şimdi geldim artık gerçek bir kosinüs sorusunu birlikte çözmeye. Biraz daha yaklaşabiliyor muyum diye teyit edeceğim. Galiba yaklaşabildiğim son hat safha bu oluyor.
Önce neye bakacağız? Birinci adımımız neydi bu tarz sorularda? Tabii ki periyot bulmak. Katılıyorsun bana, helal. Şimdi bakıyorsun kosinüs üstü tek, tekse iki pi yazıyorsun. X'in önündeki katsayı bir, mutlak bir yazıyorsun ki mutlak bire böldüğünde iki çıkıyor. Yani o zaman sıfır iki pi aralığında ben bunu incelemem yeterli. Neden burada inceliyoruz diye soran arkadaşlara zaten bunu üstüne basa basa söylüyorum. Önce ben bu değerleri yazıyorum tablomda. Kosinüs x'e karşılık gelen değerleri de bir bulayım diyorum. İlla böyle yapacaksın diye bir kural yok. Ben senin işini kolaylaştırmaya çalışıyorum. sıfırda bir, yüz seksende pardon doksanda sıfır, yüz seksende eksi bir, iki yüz yetmişte sıfır, iki pi'de tekrardan bir. Bize kim gerekiyor? üç x. O zaman burada üç x'i bulalım diyorsun bir sonraki adımda. üç ile çarptım, üç ile çarptım, üç ile çarptım, üç ile çarptım, üç ile çarptım. Sonraki adımda bir çıkaralım diyorsun. bir çıkardım, iki, bir çıkardım, bir çıkardım, bir çıkardım, bir çıkardım. Artık bütün değerler benim elimde var. Tek yapmam gereken bunu ne yapmak? Sayı doğrusunda göstermek. Daha doğrusu koordinat düzleminde göstermek. Yukarıda ne lazım bize? Artı bir, artı iki lazım. Artı bir gerekmiyormuş. Şurada eksi bir gerekiyor. Bir de kaç lazım? Eksi dört gerekiyor. Başka da bir değere ihtiyacım yok. Şimdi ben bu ikinin hizasını bir çizeyim burada lazım olabilir diye. birin hizasını çiziyorum burada lazım olabilir diye. Biri biraz daha aşağılara alalım ya. Şöyle eksi biri şuraya biraz daha aldım aşağılara. Eksi biri şurada hizasında çizdim. Bir de gittim eksi dördün hizasını gösterdim. Ne istiyorsa işaretleyeceğim artık. Sıfırda kime gidiyorum? ikiye gidiyorum. Buradan başlıyorsun grafiğe. Burada şu perde geliyor bu tarafa doğru. Ee, rüzgar esiyor biraz. Of püfür püfür vallahi iyi geldi, ne yalan olsun. doksanda eksi bire geliyor. doksanda eksi bire geliyor. Tam da şurası. Şurayı işaretliyorum. yüz seksende eksi dörde geliyor. Hemen bende kal. Bende kal ama sen bunlar aa önemsiz burası çok sıkıcı dersen gider burası. Lütfen önemli yerlerdeyiz. Aklından geçti değil mi? Hocam ama bu da çok sık. Ya yapma, gerçekten puan toplanacak yerler burada. Sen burada puan toplayacaksın sınavda. Hangi sınavda denk gelirse. İster Ö S Y M ister okul sınavı. Önce okul sınavı tabii ki. Puan toplayacağımız noktalar burası. üç pi bölü ikide eksi bire geliyorsun. Hadi gel hemen eksi birden şöyle toplayalım puanımızı. <laughs> Burada işaretleyelim. iki pi'de nereye gidiyorum? iki, ikiye gidiyorum. iki pi'de nereye gidiyorum? ikiye gidiyorum. Hemen gittim onu da işaretledim. Şimdi yukarıdan başladı grafiğim. Şöyle aşağılardan geçtim. Noktamı burada koydum. Elde ettiğim grafik yukarıdaki fonksiyonun grafiği oldu. Tabii ki biz bu grafiği aslında ne yapacağız? Sonsuza kadar aynı şekilde kopyala yapıştır, kopyala yapıştır devam ettireceğiz. Tek bir periyotta çizdiğimizi hocam yeter anladık diyorsun. O zaman gel günün son sorusuyla noktayı koyalım. Yalnız bu soruyu özellikle bu şekilde verdim. Dikkat etmen gereken noktayı sana bir kez daha hatırlatmak için. Üstüne basarak söylediğim noktayı. Şimdi ilk bakmam gereken şey nedir? Periyottur. Kare var. Çift sayı. Çift sayıysa pi'yi koyuyorduk. Mutlak A dediğim şey x'in önündeki katsayı birdir. bir yazdım. sıfır pi aralığında incelemem yeterli. Hayır hocam ben sıfır pi'de incelemeyeceğim. Ben pi iki pi aralığında inceleyeceğim diyebilirsin. O da kabulümüzdür.
Peki ben ne yapmışım sana? sıfır ile iki pi'nin tamamını vermişim. Aslında gerek yok. Bakın biz bu aralıkta sıfır pi aralığında bakmamız yeterli. Ya da pi iki pi aralığında bakmamız yeterli. Bu tamamen bize kalmış bir şey arkadaşlar. Anlaştık mı? Hatta şu hizada çikersem sarımı daha net anlaşılacak. Bakın grafiği ister bu aralıkta ister bu aralıkta çiz. İkisi de birbirinin aynısı olacaktır. Ama ben dedim ki madem buraya kadar böyle anlattık, böyle çizmeye devam edelim. Arada neden böyle yaptığımızın ayrıntısını, ispatını vereyim, mantığını anlatayım sana. Kosinüs sıfırın değerine bakacağız. Kosinüs sıfır birdir, sıfırdır, eksi birdir, sıfırdır, tekrardan birdir. Gördüğün gibi bunları artık şak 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 kafadan yazıyoruz. Yazman lazım. Ezberlemedim ama mantığını biliyorum. Karesini aldım bir, karesi sıfır, karesi bir, karesi sıfır, karesi bir. Bakın burada bunu eksiyle çarpmamız gerekiyor değil mi? O zaman eksiyle çarpıyorum. Yukarıda sıfırların önüne eksileri kaldıralım. Hiç anlamsız oluyor. Bir de ne ekliyoruz? iki ekliyoruz. iki ekledim. Ne yaptı burası? Artı bir. iki ekledim. Artı bir. iki ekledim. Artı bir. Dikkat ettiysen ben zaten hep şu aralıklara bir periyot dedim. bir, iki, bir, bir, iki, bir. Sürekli aynı değerlerle ilerliyor. Demek ki gerçekten tek bir periyotta çizmemiz yeterliymiş. Ya bunu soru üstünde daha grafiğe geçmeden görüyorsun. Yok göremedim diyorsan ben sana göstereceğim. Rahat ol sen. Şimdi bir, e, sıfırda kaçı alıyoruz? biri alıyoruz. biri işaretledim. Pi bölü ikide kaçı alıyoruz? iki alıyoruz. Direkt pi bölü ikide direkt ikiye gidiyorum. Onu işaretliyorum. Pi'de nereye gidiyoruz? bire gidiyoruz. Hemen onu işaretledim. bire gittik, onu işaretledim. Şöyle işaretleyemedim. Şimdi işaretledim. üç pi bölü ikide ikiye gidiyoruz. üç pi bölü ikide ikiye gidiyoruz. Ve pi iki pi'de nereye gidiyoruz? bire gidiyoruz. Onu da işaretledim. Ama biliyorum ki benim grafiği şu aralıkta çizmem gerçekten yeterli. Bak buradan buraya çıkıyorum, buraya iniyorum. Buradan buraya çıkıyorum, buraya iniyorum. Buradan. Demek ki benim aslında grafiğim tek bir periyot. Bakın burası bizim periyodumuzdu. Şu aralıkta çizsek bile yeterliydi. Ama bizim elimize denk geldi. Bize hepsini göstermiş olduk diyelim sana. Tamam mı? Bu şekilde çizilir. Yalnız ben biraz daha şık çizebilirmişim şunun grafiğini. Şöyle daha şık olduğunu, çok da şık olmadı ama anladın sen. Anladın sen. Bu da yine böyle sonsuza kadar devam ediyor. Sınav anında sadece bu kısmı çizmen yeterli. Hocam fazladan çizdim dersen, benim gibi böyle ayrımları gösterirsen her bir periyot için ha bu öğrenci biliyormuş der. Ekstra puan vermez belki ama en azından işlem hatalarını belki görmezden gelebilir. <laughs> otuz üçüncü sayfadayız kitabımızda. Burayı da bitirdik. Seninle birlikte ne yaptık? Sinüs kosinüsün grafiğini bitirdik. Sadece sinüs kosinüs grafiği vardı burada. Devam edeceğiz grafiklere. Kotanjantla, tanjantla bir sonraki derste. Ama on dördüncü derse birlikte tikleri atıyoruz. Sen geçiyorsun. Soru avcısı kitabını alıyorsun. Soru avcısı kitabında o dediğim sayfayı çözüyorsun. on dördüncü dersin sorularını çözüyorsun. Yapamadıklarına telefondan eline alıyorsun. Çözümleri izliyorsun. Hatta oradan testlerin cevaplarını bile girebilir. Kaç doğru kaç yanlış yaptığını buradan teyit edebilirsin. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Dijital kitaptan bahsediyorum sana. Bir sonraki derste görüşelim. on beşinci ders MatBook devam ediyor. Hoş kal, hoşça kal.